Merhaba arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 2-3 gündür tat- tatile gelmiştik biliyorsunuz. E, bize bu evi gösterdiler. Burası direkt zaten küçük böyle bir tuvalet.
Banyo.
Aynen.
Banyo tuvalet.
Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
E, burası işte boş kaldı.
Burası kalacağımız oda.
Evet. Burada annemle babam yatıyordu.
Çift kişilik yatak yapmışlar. Tek kişilik e, bir tane daha koymuşlar.
Buraya da ben oturdum.
Arkadaşlar bu anne annemle babamın yattığı yatak. Buraya da işte kıyafetleri falan koyduk. Hadi size aşağı indim. Bu arada televizyon.
Burada bir tane televizyon koymuşlar arkadaşlar.
Ama aşağı doymamışlar.
Peteğimiz var ısıtmalı. Bize gelmeden önce ısıtmışlar. Çok güzel olmuş burası sıcacık.
Aha anne. Bak bak.
Ha?
Bunu da ee, asma yeri yapmışlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Evet, biraz e, köy evi gibi.
Arkadaşlar aşağı bundan takmadılar.
Buradan bir kilit çocuk kilidi yapmışlar.
Arkadaşlar ama burası çok yokmuş.
Burada bir ışık yeri var.
Evet. Arkadaşlar burada Miraç yatıyor. Burada ben yatıyorum.
Aç bakalım camı.
Ha durun.
Perdeyi de aç tülü. Manzaranız da çok güzelmiş. Oo.
Yağmur yağıyor.
Evet.
Arkadaşlar birazdan yemeğe ineceğiz. Babam da orada eşyaları taşıyor. Son gün olduğu için. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi size balkonu göstereceğim.
Balkonda orada ya. Arkadaşlar merhaba. Ne yapıyorsun? Sana bir sana için bile abone olmayı unutmayın.
Burada yine aynı ışık var.
Oo.
Arkasına hiç bakmadım ben bunu.
Kapıya kilit koymuşlar.
He.
Böyle bir balkonumuz var.
Bu
Arkadaşlar bur- burada aynı yere bakıyor. Ben de buradan bakıyorum. Ben de bir aşağıdan bakıyorum. Arkadaşlar ben de buradan bakıyorum.
Hmm.
İşte.
Ne kadar da güzel manzarası. Evet Rüzgar'cığım, arkadaşlarımıza bir şey diyelim artık.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüş Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye.